Yok sen dinle Hobbit'im. Söyle be abla, söyle be abla. Söyle be ablam.
Senin yoluna ölürüm.
Ya bir playlist söylemek istedim ya. Bir tane playlist.
Yorgunum, yorgunum.
Demek 3 gün bizi yalnız bırakacaksın ha?
Senin yoluna ölürüm.
3 gün playlistsiz duracağız Ben de buradan yürüyeyim amına koyayım o zaman.
Hadi amına koyayım. Sen de 3 gün yayın açmayacaksın ha?
3 gün açmıyorsun ya. Niye açmıyorsun ya?
Bugün ne var menüde? Patlıcan var. Ne var? 20 gün yayın yapmamışım. Bugün ne var menüde diyor. Ne bileyim ne var.
He. Tuğkan abime açtınız mı lan 20 gün yayın yapmamış? Playlist açtınız mı Tuğkan abime?
Açtık.
He açtınız değil mi?
Açmadık.
Kan kan kan. Oğlum kanka. Aa! Al sana.
Ya Diyan'ın sen de NTV gibi doların güncel kurunu yazıp duruyorsun çete ya.
Kanka adam bana özelden yarak atıp playlist aç dedi ya.
neymiş ya?
Kaldı 15 beyler.
Abi açıklıyorum.
Kanka.
Kanka demeye başlama tamam yani ben
Ama Among Us da eğlenceli oyun ha değil mi?
Tebrik ediyorum Oğuz. Eline sağlık.
Aa! Ben çıktım.
Bro temiz oyna bak, temiz oyna, temiz.
Ya bu ne ya? Ne yapıyorsunuz?
Temiz oyna.
Kanka bu ne?
Ya böyle F1 mi? Ya böyle F1 mi olur bro? Böyle F1 mi olur?
Ya ne yapıyorsun? Niye geri geri gidiyorsun?
Ne oldu? İyi mi? İyi oluyor mu?
Asıl böyle
Allah hepinizin belasını vermesin. Ya <laughs> bu ne?
Bitti de tersten bir gireyim.
Allah playlist.
Reis pikledi. Omen'un piklemesi lazım. Omen pikleseydi Omen'u vurmuştum ama Reis piklediği için öldüm.
Cahil olma, oku ama ha, tamam Okuyun oğlum bak, kalk ya.
Bıraktık bırak.
Salak. Ben sana ne dedim? Elinde bir altın bileziğin olsun. Git ellerin tayfaya mı yanlıyorsun? <laughs> Limon tayfanın bir altın bilezik olsun oğlum. Ne işin var senin burada sabah akşam? Belli benim keyfe keder yani, anladın mı?
Eyvallah chat, eyvallah chatim sağ olun. Chatim sağ olun.
Altın bileziğim sensin.
Ya.
Çıkıp beni vursa ya kanka.
Ama o pushladı. Ubeka'nın hatası.
Ubeka.
Ubeka'nın hatası. Değil mi Apo?
Zeka.
Evet.
100. Benim zeka 0.
Sarmıyor artık.
Ubeka'nın hatası.
Zeka bak.
Orza orza.
Hiçbir şey yapmadık. Benim doğum günlerimde...
Sana pasta aldık abla, daha ne yapalım?
Hayır benim kaç senedir doğum günümde hiçbir şey yapmıyorum.
Abla pasta aldık.
Ah lan.
Bir dilim
Ah lan bende de yapmıyorlar Nesrin. Bende de yapmıyorlar bak 3 gün yokum ya, 3 gün yokum. İnsan bir arkadaşına playlist açmaz mı Nesrin ya?
Ay
Ay biri beni siksin.
3 gün yokum Nesrin, 3 gün yokum ya.
Hayır ben doğum günü sandım ya.
O yayına şov olsun diye yaptılar.
Stream killer'e götümü mü siktireyim hep kurmak için?
Ondan önceki seneler hiç
Ne yapayım, ne istiyorsun? Nereye?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa
Efes'im sana lafım yok Efes'im, senin canın sağ olsun Efes'im.
Kime bu lafın?
Mumu yedim.
Bak bu lafı bize demeyeceğiz.
Ünvanım büyük büyük demişleri sardı.
Gözlere bak.
Ardından insanlar benim ne kadar dirençli ve kudretli olduğumu gördükten sonra Mahmut'u ortaya çıkardım.
Sektir lan.
Ona zor dedim, buna zor dedim. Şuna pıt dedim, ona zırt. Ondan sonra eğlenmeme devam edildi. De olmayacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi oğlum lan.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ah lan. Ah! What? Düşerek öldü lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben gerçekten artık düzgün konuşacağım böyle hani küfür olursa da şöyle olur. Hasiktir.
Zarif bir küfür. Öyle mi?
Böyle zarif küfürler Apocuğum. Zarif küfürler böyle ağza yakışan türde küfürler.
Yarrak bıraktım. Kim lan?
O ne oğlum, multiplayer invite.
Ya adam beni telefondan arıyor. Ya ne oluyor kanka, ne oluyor, bu ne? Ya bu ne? Çocuk bu ne ya? Güzel yok ettim burayı.
İşte.
Ama bunun olması bile eğlenceliydi lan Efes. Yok et. Anamı. Bak mesela bir tane klip çıkmış, anladın mı? Bir tane klip çıkmış mesela. Kafama geliyordu.
Ne yapıyorsun
ya? Ananı.
Yanına gelin götünü sikeyim.
Ya bunu niye yazdın lan? Ya bu yanlış anlaşıldı anladım.
Ne
Ya ben kapatıyorum yayını. Oğlum o arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yanlış anlaşılma var.
Açıkla.
Açıklıyorum bir dakika.
Özür
ben her yayın. Hayır ben her yayınımı arkadaşlar ben her yayınımı böyle açıyorum ama biliyorsunuz bu yayını da böyle açtım.
Özür dile, özür dile.
Lan bu yayını da böyle açtım. Bu yayını da böyle özür dilerim. Öyle anlaşıldıysa. Hayır hayır bir dakika.
Tabii.
Öyle anlaşıldıysa özür dilerim.
Siktir gücü.
Siktir gücü. Öyle anlaşıldıysa özür dilerim. Ben gerçekten her yayınımı böyle açıyorum. Hatta siz bana kızıyorsunuz bro Tarkan kısmını da dinletsene diye. Artık Tarkan kısmını da dinliyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Biz bunu vallahi her yayın açıyoruz.
GS TV yaptım bu arada bunu.
Üniversite temsilcilerine sesleniyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle pırlanta gibi gençler. Bunlar hani bu hangi kuşak bilmiyorum ama illa bir kuşağı içerisindeler bunlar da bu arkadaşlar.
Ben Z kuşak abi.
Z kuşak mısın sen kardeşim?
Aynen evet.
Nasıl dolar?
Dolar süper.
Ya buraya geleceğim o adam vuracak. Mide gideceğim öbürü vuracak.
Ne var, evet evet.
Madem oynamak istiyorsun.
Madem oynamak istiyorsun hadi bakalım oynayalım.
Sen çarpmaya devam et kanka.
Right.
Solda oğlum aklım çıktı lan.
Dolduruyorum.
Acı atıyorum. Odaya niye bomba attınız şimdi?
Oğlum arkada TikTok çekiyor.
Böyle öleceksin bir daha bomba atarsan. Bombadan sonra öleceğim.
Bu deli mi?
TikTok dans yerim burası kızım.
Deli mi?
Bence atma. Öldüm lan. Dedim ama.
Deli mi?
Dışarı çıkıyordu.
Fena vurdum da. Lan!
Cordyceps bu el kill çıktı. Lazona beni provoke etti. Cordy sen bu el kime gittin dedektif olarak? Hadi.
Kordi.
Oğlum söyle kime gittin kime?
Gidilecek infom yok benim.
Ya siktir.
Yok, bütün herkesin infosu açık.
Size şunun sözünü veriyorum. 6 aya beni tanımayan, beni bilmeyen, Sincap dediğinde ilk beni gösterecek, parmaklarla gösterecek tek kişi beni olacağım.
Sincap'a bak neler yapıyor. Harikasın Sincap. Sincap, Sincap, Sincap.
Ya benim saçımı niye gördünüz siz yine saçımı, bu niye saçımı gösterdi ya?
Sincap. Hem küçük hem de kurnaz tatlı Sincap.
İşte bu kadar abi, yapılacak hareket buydu. Aa cam var.
Save alamam, onun işime yarar. Save atsana orada.
Al save.
Abi onu almamız lazım.
Helal abi.
Ölü değil mi bunlar şu an? Kanka! Kanka!
Ama tüm mermiler kafayı
Berke geç bro. Berke geç, Efes geç. Geç abi.
Bir şaka yapabilir miyim? Zor.
Jrokez oynuyor olabilirdik yani.
Sen nasıl bir çocuğusun ya? Sen nasıl bir çocuğusun ya?
Harbiden bu sonunda da parti patlamış.
Ama eğlenceliydi abi. Bu map de eğlenceliydi yani.
Yakışıklısın ki ayaklarında bal döküp yalayasım geliyor, seviliyorsun. Allah senin belanı versin Ati.
Terbiyesizlik yapma ya.
Esamar.
Ya izle. İzlemiş.
Oğlum ne bileyim merak sarmışımdır bir ara ya. Sarı bir yer var. En tepede durdukça puan kazanıyorsunuz. En az puan alanlar kaybediyor.
Hadi abi beraber beraber. Beraber lan. Woohoo! Oğlum ben niye düşüyorum, onlar düşmüyor. Siktir lan. Oğlum şaka mı bu ya? Oğlum ben vurunca niye düşmüyor kimse?
Beraber abi abi.
Allah Allah. Abi bak. Sizi s**tim ya. Ben niye öldüm ya? Abi vuruyorum vuruyorum uçmuyor adamlar ya.
Fragmanda kaçırdığınız 20 şey.
Ya Ali bir F5 at Allah aşkına, 5 dakika öncesinden geliyor ya.
Andri Tobey olacakmış deniyor abi.
Telefondan istiyor.
Aynen ektre. Şey de geliyor. Batman falan da geliyor DC'den, diğer yan şeyden geliyorlar. <laughs> Superman falan da geliyor.
Spider-Man No Way
3 farklı Superman aynı anda geliyor.
Şimdiye kadar izlediğimiz 3 Spider-Man'in bu filmde bir araya gelecek olması beni deli gibi heyecanlandırıyor.
Zort.
Artık bilmeyen var mı bilmiyorum ama bu film paralel evrenleri konu alacak ve eski Spider-Man filmlerinde gördüğümüz kötü adamları Marvel evreninde göreceğiz.
Baran, şimdi tamam. Az önce ben bir arkadaşa yüklendim bir tık, bir doğru üzerine yanlış konuştum. Ama şimdi benim biraz götüm kalk olduğu için bir de bireysel ego da var tabi. Süperstar olunca da farklı işler. Şimdi halkımızın gözünde şey düşmemek lazım. Bir benim adıma bir özür dileyebilirsen arkadaştan, gözünü seveyim.
Çok çok özür dilerim. Çok çok pardon. Gerçekten yapmamamız gereken bir hareketti.
Sıkıntı yok, sıkıntı
Çok
sıkıntı yok. Olur oğlum, insanlık hali. Olur Baran'ım.
Ya ama hata yaptım ya. Hataydı gerçekten.
evet, Sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok.
Abi ağlarım Ben
olabilir. Bundan sonra neymiş öyle bilmeden her şeye konuşmayacaksın, etmeyeceksin, anladın mı? Teşekkür ediyorum. İyi günler.